YouTuber şakalarına tepki. Ha şarkı.
Şimdi Gözde, biliyorsun ki
Oo,
müzik ruhun gıdasıdır.
Bilmem mi?
Biliyorsun.
Ben niye kilo aldım?
Bugün bol bol şarkı dinleyeceğiz.
Ne acaba?
Ve ruhun ne olacak biliyor musun? Obez obez. Şimdi bir seri
Her video geldiğinde siz de yorum yapın.
YouTuber'ların çıkarttıkları şarkılara Abi.
Ben de yapacağım.
Biliyorum. O seriyi biliyorum.
Ben tepki vermek istiyorum.
Linç geliyor, linç geliyor, linç geliyor.
Evet.
Yaşasın linç.
Ay bu adamların sıkıntısı cidden her şeye böyle tepki veriyorlar ya, mecburen linçleniyorlar yani.
Biliyorum. Yaman ama biliyorum ama.
Tam böyle de değil ama.
Ananı biliyor, ananı biliyor. <laughs> Öyle bir şeydi.
Önce şarkıları dinliyoruz. Sonra şarkılara puan vererek en sonda en beğenilen şarkıyı seçmiş olacağız.
Vay. Tamam, hadi bakalım.
efendim. Dinleyeceğimiz her şarkının orijinal linkleri açıklama kısmında var. Onları da gidip izleyebilirsiniz diyelim.
Olanı biliyorlar, ananı biliyorlar, biliyorum.
Madem bu şarkıyı söylüyorsun abi, ilk önce Ananı biliyorlar değil abi o şarkıda.
Ananı biliyorlar, biliyorum. Bir tane şarkı vardı ya. Ananı yiyorlar ye.
Enes Batur'la başlayalım o zaman. Şöyle
Siz de yorum yapın ama böyle dalgasına değil, ciddi yorumlarınızı merak ediyorum.
Biliyorum abi.
TRT gibi bir şey yapabilir miyim?
Oku.
Koruyan bizi biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana zoru var, çelik yelek al. Kafama tatil yazdım, sakin.
Bizi biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana
Ne oldu?
Güzel.
Kafanızı yoruyorlar.
Bence sarıyor bu arada da.
Bu arada klip gerçekten güzel ya.
Biraz
Yani çekim kalitesi bile falan bayağı güzel.
Aynen. Ya, Bilemem de.
Bu başka birinin sesi. Şu an başka biri söylüyor.
Güzel.
Ya yok artık yani <laughs> bayağı bildiğin böyle biraz Dark Knight.
Evet.
Tepkiye bak.
Ben şarkıyı beğendim.
Dokunur elim ona, bu konur zehirim.
Müziğini çok beğendim.
Makinedir yanımda eser.
Ya cidden ama müzik sarıyor yani kulakta. Hani sözleri mözleri falan bilmiyorum, hiç anlaşılmıyor zaten de müzik sarıyor. Ya şu an durdursam hepinizi sorsam biliyorum biliyorum işte dersiniz yani, anladın mı ritimle beraber. Abla sol alttaki
Abi zaten Enes'in her şarkısında Enes ölüyor her klipte.
Çöp mü?
Ya bir kızla savaşırken ölüyor ya Moğolistan'da ölüyor. Ölüyor yani herif. Hiç hayatta kalıp mutlu sonla bittiği bir klibi yok.
Evet. Enes'in şarkısı Biliyorum isimli şarkısı çıktığı andan itibaren YouTube'da 30 milyon kez izlendi.
Helal ki.
Nasıl buldun şarkıyı?
Harika!
Bana hitap etmediği için bence güzel değil. güzel bir klibi var eyvallah ama yani oturup ya ben bir Enes Batur'dan biliyor mu dinleyeyim demem yani.
Bak, bak, bak. Cevaplara bak.
Demez.
Şu an trendlerine uygun hani herkesin yaptığı tarzda gayet dinlenebilir. Güzel bir şarkı olmuş. <laughs> Ama söyle bence Enes değil.
Bu tür müzik seven bir adam değilim. Ya, tür bana hitap etmiyor. Enes'ten bağımsız olarak.
Tamam.
Burada bir cyberpunk esintisi yaratılmış ama bir yandan da olmamış. Bana hitap etmiyor. Ben beğenmedim.
Yani müziğine bayıldım. Çok eğlenceli bir şarkı.
Esintisi
Sadece sözlerinin daha anlamlı olmasını tercih ederdim ben şahsen. Ama birkaç cümle beni çekti.
Değil mi? Dile dolanıyor.
Hangileri?
Taramalı makinedir yanımda eserle başlayan kıta güzel.
Aynen.
Ve ben söyleyeyim mi senin ne söyleyeceğini?
Ne?
Benim dinleyeceğim tarzda bir müzik değil.
Hayır.
Ha.
Bu sefer farklı düşünüyorum.
Bu kız çok tatlı.
Tamam benim dinleyeceğim. <laughs> Şöyle hayır. Benim açıp da işte Enes Batur biliyorum yazacağım bir şey değil. Ama şey hoşuma gitti.
Ama seni seviyorum canımsın. Kıskandı değil mi?
Ha, ritmi mi?
Ritmi falan hoşuma gitti.
10 üzerinden kaç puan verirsin şarkıya?
Hani böyle şey notayı böyle şöyle şuraya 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 hani çıka yine basmak.
Nasıl mesela bize bir göstersen nasıl oluyor?
3 mü? 2 mi?
<clears throat> Kulakta çıkarma. <laughs> Dönüyor aman dünya başım duman, atıyor ama acıtmıyor senin sevdan gibi böyle hani çıkıp
-2. Kurguya puanım 3.
Ha.
inme yapmıyor. Onu orada yukarı aşağı şeyle alıyorlar onu ses mühendisleri.
Hı hı.
Ben bunu çok sevmiyorum. Ototune yani, anladın mı?
Bunları yine puanlayacağız Yaren'cim. Enes Batur'un
Başka...
Biliyorum.
Biliyorum
Aa! Berkcan mı şarkı yapmış ya? Benim niye haberim yok? Hiç görmedim de. Ela var. Rain Man değil mi bu? Ha, Space Jam. İyi de o daha eski be.
şarkısına 10 üzerinden kaç puan ver?
Biliyorum.
Tarkan mı?
Ne bileyim.
<laughs> Yok, Kahtalı Mıçı mı?
Bilmiyorum.
Kahtalı Mıçı kim ya?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bak iyi bir şarkı.
California
Linçten mi korkacaksın? Nasıl?
Bunu beğenmiştim.
Tamam neyse ya.
Ya hayır oğlum, tak tak.
Klibi çok güzel olmuş gerçekten.
Bunu beğendim.
Çok beğendim klibi.
Daha böyle şey Berkcan'ınki.
Evet burası mesela acayip güzel yani.
Bas çok yüksek ama bu türe belki özel olarak o çok sık kullanılıyordur. Şahmen de çok kullanıyor böyle yüksek bas. O yüzden bir şey diyemeyeceğim Fena değil.
Bence güzel abi. Yani eğri oturup doğru konuşmak lazım.
Şarkı güzel.
Güzel.
Ama daha iyi şarkıları var bence Berkcan'ın.
Bu nedir ya?
Berkcan çok var ya bu işte çok tutunacak yani hayvan gibi bir
Çöp mü diyorsunuz? Şöyle konuşmuyor konuşmuyor falan ama sarıyor yani. Şey böyle biraz daha nasıl desem rahat bir şarkı yani. Anladın mı? Böyle salıvermiş bir şarkı biraz daha böyle.
şey olacak bence ileride.
Falan.
Abi ha, tamam Allah aşkına yeter ya.
Şarkı nerede?
Enes Batur'unki bence daha güzeldi.
Allah Allah. Onların arasında bir şey mi var ya?
Fena değil. Yani rap seven bir adam, yani çok sık rap dinleyen bir insan bundan keyif alabilir.
Tepkileri çok şeydi.
Bu şarkı da güzel ama bu şarkının modu çok düşük yani. Beni biraz düşürdü şarkı. Diğer şarkı daha eğlenceli ama bunun da klibi daha iyi.
Ortalama fena değil. Sözleri çıkarsak arkadaki beat mi deniyor? O şey çok hoşuma gitti.
Ama işin içine Berkcan girince diyorsun.
Ama bu <laughs> sözlerde böyle sevmedim. Kelimelerin söylenme tarzı falan hoşuma gitmedi. Bir de klip olmamış be reis.
Reis mi?
Yani,
Birazdan Elanur'unkine bakacağız.
Yani mesela işte bir önceki şarkısında işte ya ya ana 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 ya ya, burada da yo ve la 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 yo ve la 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 yo falan. Bu tarz yani bu monotonlukta bir şarkıyı Sagopa da yapsa, başka bir hani çok bilindik bir rapçi de yapsa ona da aynı yorumu yaparım. Yani bunu dinlemem.
Kanka mesela bu da autotune ama
Onların aralarında bir şey mi var ya? Çok şeyler. Çok net bir şekilde tavır koyuyor.
şey çok zor bir şarkı olmadığı için böyle hı hı falan diye böyle nota basman gerekmediği için aynen.
Uzun saçlı olan.
Evet, anladım.
Aynen. O yüzden autotune çok sakir durmuyor, anladın mı? Hani birazcık böyle hafif oynamalı.
Aslında sadece ritme kendini kaptırırsın. Yani rap'in bence mantığı o. Bu olmayabilir tabii Universal Arena'da.
Abi Berkcan Güven'in Space Jump şarkısı YouTube'da şimdiye kadar 5.5 milyon kere izlenmiş.
Allah Allah.
Bir de Space Jump nereden geliyor? Oldum senin için ben bir oyuncak. Oyna benle uzaydayız, yapalım mı Space Jump? Yapmayalım. <laughs>
10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
3.
Buna da 6.5'tan 7 veriyorum.
Buna 6 veriyorum.
Dediğim gibi ama işte yine rap olduğu için beni çok etkilemiyor. 5.
Genel olarak anlamsız bir şarkı geldi bana.
Hayır, sözleri belki biraz.
Bence 10 üzerinden.
Yeniden mesela yani 7,5
Evet, sözleri belki biraz tuhaf kaçmış olabilir. Yapalım uzayda Space Jam, Space Jam biraz tuhaf ama.
8 bence. Bu da onun bir tık altı diye düşündüğüm için.
Hiç düşünmemiştim.
Hadi 7 diyeyim.
Sıradaki şarkımız Elanur'dan.
Gözleri Ela ey.
Şöyle sözlerini verdim abi sana.
Abi Elanur'un da o şarkısıyla dalga geçtiler de maşallah herkes ezbere biliyor. Ben de anlamadım bunu.
Açıyorum şarkıyı.
Giriyorum kana kana beat'e, kara para değil de sanatımı sükse yapacağım.
Yalnız videonun sözü çok kısık.
Mustang'i de yani lüks araba diye bizim ülkemizde yutturuyorlar. Ha?
Bence klip başarılı bayağı bu arada.
Şaşırdım.
Bu kızda şey vibe alıyorum böyle. Nicki Minaj, Cardi B.
Bence bayağı başarılı abi ya.
Çıkarma çıkarma oğlum, her şarkıda bunu yapıyorsun ya.
Kalp krizi geçirmek üzereyim. Panik atam
Hayır.
Niye ya?
geliyor.
Daha en güzel yeri geliyor şimdi.
Bence bayağı başarılı.
Dur tak, en güzel yeri geldi.
Oğlum helal olsun lan. Nasıl geliştirmiş kız kendini?
Bu benim sevmediğim bir tarz ama şey şarkı güzel olmuş.
Bence çok başarılı olmuş bu arada.
Kızım niye kikir kikir gülüyorsun kendi kendine ya? Kikir kikir.
Çünkü <laughs> hiçbir şey anlamadım şarkıda.
<laughs>
Ve hani okumak zorunda kaldım. Kafamı kaldıramadım. Klip hakkında hiçbir fikrim yok şu an.
Bence çok başarılı. Gerçekten kendini geliştirmiş.
Beğendim.
Ya ben şaşırdım.
Ben diyorum niye gülüyor? Bir bok anlamamış kız aslında.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım bak. Başladım klibi izliyorum. Ne oluyor lan falan oğlum. Türkçe mi değil falan. Bakıyorum Türkçe. Okuyorum yine duyduğumla eşleşmiyor. İnanılmaz.
Beğenmiyorsunuz 7.
Elanur'un Sakin isimli şarkısı abi şimdiye kadar 6.3 milyon izlendi YouTube'da.
Genelde 7 vermişsiniz ama nasıl beğenmiyorsunuz?
Nasıl buldun şarkıyı?
Açıp ya ben dinlemem ama açıp dinleyeni anlarım bu türü seviyorsa. Sözler bir bakıma onun kendi hayatından yaptığı çıkarımlar. Ben bu tür şeylere maruz kalmadığım için kendi hayatımla
5, 10. Lan aklıma şey geldi. O Ses Twitch geldi. Siz de böyle puanlar verirdiniz ya. Şu an çok duygulandım. Şu an çok duygulandım.
eşleştirebileceğim noktalar çekemedim sözlerden.
Kafiye olsun diye işte yabancı kelimeler ya da anlamsız kelimeler kullanılması bana saçma geliyor.
Ak abi. Yo, vermiyorduk. <laughs>
Yandı Beat Kozmos'ta yap hit dedi.
Bir anda yapmadık. Yani öyle.
Bir daha söyle bakayım.
Yandı Beat Kozmos'ta yap hit dedi.
He.
Her sabah işe giderken dinlediğim bir şarkı var. Önce akıl lazım sonra Benjamin ya ya ara bulamazsın bizde sentetik nana.
Sen güne niye bu şarkıyla başlıyorsun peki?
Aşırı enerjik bir şarkı ve uyandırıyor. Çok çok iyi geliyor.
Ha. Anladım şimdi.
O tarz ama yine rap'in mantığına aykırı.
Kaç puan verdin?
1.
Hiç beğenmedim.
Beğenmedim abi.
4 verdim ama 5.
Elanur Bela'ya puanım. Ona da 7 ya galiba.
Yine 3,5 diyeceğim.
Rain Man'in hangi şarkısı acaba?
3.5'la evet yine göndermeyi aldık burada şu anda.
3,5 mu?
<laughs> Yak lan kimseden korktuğumuzda korkacağım lan.
Hadi lan oradan.
Allah Allah.
3.5 ola ola.
Benim tarzım değil kardeşim. Ototune bile yok doğru düz. Farkında mısın bilmiyorum.
Yani.
O yüzden 8 veriyorum abi.
8 puan aldı
Gerçekten bak, gerçekten o kadar şey yok yani. Hani ben beğendim.
Elanur.
Mavili.
Hepsinde emek var şimdi. Şimdi bak buna mesela emek olduğu için 5 verirsem şimdi Enes'le Berkcan'a yazık. Haksızlık olur yani.
Tamam.
Yapamam.
Yapamam.
Nasıl yani? Diğerine 7 verdi.
Yapamam.
Değil mi?
2,5'tan 3.
Nasıl ya?
Sakinleş.
Abi geldik Reynmen'e. Reynmen'in
Bence bu arada 3. olmamalıydı. Kesinlikle.
Yusuf'u severim.
Ay Kız isimli bir şarkısı.
Ne güzelsin ay kız.
Türkünün adı Uyan, onu Ay Kız ismiyle coverlıyor. Efendim Reynmen, şöyle veriyorum.
Ne güzelsin ay kız.
Çok güzel başladı. Ben böyle melodili rap şarkıları ya da R&B tarzı şarkıları daha çok seviyorum normal şeyi.
Ne?
Müthiş.
Bu Rain Man'in sesi mi?
Ama cidden bence bu da tatlı olmuş.
Bunu da beğendim. Bunu ben arabada yolda çaldım. Annemle babam falan bayıldı.
Bu modern türkü gibi duruyor.
Modern türkü.
Bu bayağı Keloğlan şarkısı ya.
Evet.
Hangi Keloğlan?
Bal ayağımla elim. Sevdim seni durmaz dilim.
Keloğlan cover.
Ay kızım sultanım.
Aa. Benjamin ya dedi, o şarkının adı ne?
Ben beğendim. Çok güzel olmuş bence.
Bilmiyorum.
Yani
Bir de çıkmış kurgu diyor. Ne alaka ya?
Bu Reynmen sesi değil abi.
Reynmen oğlum. Olur mu?
Bu şarkı çok eğlenceli bir şarkı olmuş.
Ay kız kaç izlendi bu arada?
Aa, sevdim. I like it.
Güzel değil mi?
Evet, çok hoşuma gitti.
Oturmaya mı geldik ya?
Şu vardır ya.
Hadi bakalım. Evet.
7.
Oynanmış olabilir mi?
Ya biriniz 10 diyorsunuz, biriniz 100 diyorsunuz.
Oğlum aynı o Keloğlan'ın sesi lan.
Bir tane doğru söyleseniz klip olsa
Bilerek ona benzetiyor zaten.
Uyan uyan aç gözünü.
10 ama 9. 9 mu?
Ya ben de yaparım lan. Hadi yapıyorum. Hazır mısın?
Ya yapamazsın oğlum.
Tabii ki yapıyorum.
Yap.
<clears throat> Uyan güzel. <laughs>
Uyan.
Uyan güzel. Mikrofonla daha iyi olur da tabii. Yani sesimi inceltebilirim. Ben de şimdi oldu. Tamam, burayı atalım. Hızlı atalım burayı. Şimdi haber ver.
<laughs> Oğlum nasıl bir adamsın?
<laughs>
Evet. Reynmen'in Ay Kız isimli bu şarkısı YouTube üzerinde abi tam 18 milyon kere izlenmiş.
Niye yalan söylüyorsunuz? Ha bir de nasıl hep beraber aynı yalanı aynı anda söylediniz ya?
Nasıl buldun?
Sallıyorlar.
Ne?
Hemen de yine hepiniz aynı anda 9 derseniz 9 sanırım ben de.
Ototune'u bak böyle tadında kullandığın zaman inanılmaz çekici geliyor bana. Yani çok güzel.
Biri de demiş ki klip olsa 10, klipsiz 9.
Vallahi
Yani böyle bir cümleyi neden yalan söylemek için söylersin ki?
bravo. Çocuk nasıl geliştiriyor abi kendini?
Türk tarihinde yer etmiş bir parça nadide eserimiz. Müzik sound'unu aynı tutarak yani daha doğrusu modernleştirmiş.
Modernleştirmiş değil mi? Evet.
Ya bozmamış.
Aynen.
O hoşuma gitti.
He, kendi puanını söylemiş.
Uyan güzel aç gözünü. Yok olmadı. <laughs> Pes ediyorum.
Demek ki o tonda söylemek başarıymış.
<laughs> Hayır hayır. Burayı ne olur at. Bak ne olur at burayı.
Saf.
Bakalım.
<laughs>
Söyleyebilirim. Zorlasam söylerim. O kaç gün denem.
Ama istemiyorum.
Ben ama şu an bir dakika içinde bunu nasıl yapayım kardeşim? 10 kere denesem 11'de çıkar yani.
Tamam.
Uyan güzel aç gözünü.
Nasıl buldun?
Yayındayım, acil mi? Tamam, sessiz konuşuyorum. Mikrofon çok fazla ses alıyor. Tamam. Ama şu an değil. Konuşuruz sonra. Berk olduğunu anladık diyor. <laughs> Duyduk diyorlar, duyduk ki. Hiç çakmadım. <laughs> Ay tamam aşkım, hadi öpüyorum. Bay bay.
Peki şarkıyı.
Bayağı oluyor biraz da mikrofonla.
Ya.
Burayı ne olur at. Yalvarırım artık yani sen. Atmazsan kameranı kırarım. <laughs>
Buna da 7 vereceğim galiba.
7-8 veriyorum.
4.
4 puan.
3,5.
<laughs>
3,5. 3,5 ya.
Aa, puanlamaya bak.
3,5 lan. Allah Allah.
8,5'tan 9 veriyorum.
8. Ya niye buçuklu veriyorsun sürekli? Yani ver 9 gitsin işte.
Strong 8 veriyorum, tamam 9 vermiyorum.
8 puan veriyoruz.
Strong 8.
Ya öyle bir şey yok. 8 8 kardeşim.
Tamam 8,5 veriyorum. <laughs>
Hadi buna da 8 verelim.
8 verdi.
Evet, bu keyifli ya.
Oy, Reymen'in puanı bayağı yüksek oldu.
Arkada çalsa bir şey daha.
Reymen tokatladı harbiden.
Devam ediyoruz. Son olarak abi Berk Coşkun'a geldik
Berk Coşkun
O kim be?
artık.
İlk defa duydum onu.
kim ya?
Hey bir bakar mısın diyor.
Bakarım.
Berk Coşkun.
Berk Coşkun kim ya?
Yalnızlıktır aklıma takılır. Hey bir bakar mısın? Sanırım kendimi unuttum sende. Kalbini yoklar mısın derinlerde bir yerlerde? Güzel. Sözleri sevdim.
Beğendin mi?
Sözleri beğendim.
Ay no.
Bu Murat Boz'un yandan yemişi gibi. Aha bu da güzelmiş.
Burası güzel. Ama sesi çok kısık kalmış.
Bu kaç milyon izlenmiş?
Pirhane gibi.
Güzel ya, klibin mekanı da çok güzel.
5.
Bak işin içinde gitar olunca ben etkileniyorum şarkıdan anasını satayım ya.
Yoklar mısın?
Yalnız var ya, videoyu izlerken aklıma bir sürü fotoğraf şeyi geldi ya, fikri geldi. Nereden bilek biliyorsunuz siz canavarsınız.
Sesini zorlamışsın be oğlum. Gerek yokmuş ki.
Bir tane yorumum var. Murat Boz'un ilk hali kendisi. Ses tonu da, şarkı tarzı da, klip bile.
Ha.
Na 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 na, Mecnun olamam ben. Tam o şarkı dönemindeki Murat Boz.
Bu şarkıyı beğenmedim. Bence çocuğun da kafası çok karışık.
<laughs> Niye?
Niye biliyor musun? Yani şarkıya Murat Boz gibi başladı. Manga gibi devam etti. Arada rap girdi. Çok çizgisi vardı şarkının. Bir tarzı yoktu. O yüzden sevmedim.
Bunu beğendim abi. Fena değil. Benim
Kim kazandı? Reymen kazanmıştır kesin.
Benim de ama şu
Aa, 38,5 aldı çocuk.
Hayır, Berk kazanmamış da nasıl ya?
Ya Murat Boz gibi başladı, manga gibi devam etti. Arada rap girdi. Çok çizgisi vardı şarkının. Bir tarzı yoktu, o yüzden sevmedim.
Harbiden oha.
Bunu beğendim abi, fena değil. Benim dinlediğim müzik türüne yakın olduğu için bir yandan beğendim tarzına türüne.
Berk kazandı.
Gitar var diyorsun enstrümanların içinde. Daha nameli, biraz daha böyle
Aynen. Orada mesela melodiyle beraber kendisi sesini uzatmış falan.
Aynen.
Bir tık daha fazla hissettirdi.
Pinhani gibi.
Evet.
Hele bir gel.
Benziyor. O da çok güzel şarkı.
Evet.
Aynen.
Uzaklar sana gelir.
Güzel söylemiş mi?
Hey, bir bakar mısın?
Orada bir seksi söylüyor değil mi?
Evet. Kötü değil.
Sözün melodisine eşlik eden beatleri ya da işte o ezgileri daha çok seviyorum.
Sen söyleme ablam ya. Ben şarkıcı olacağım bu arada arkadaşlar. Ha, size o ablayı dediniz de ben de şarkıcı olacağım bu arada, haberiniz olsun. Benim ne eksiğim var ya? Ben niye şarkı çıkarmıyorum? Çıkaracağım ben de. Bekleyin.